Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz verdiği bütün nimetlerden dolayı. O Allah ki nimetleri vermedeki hikmetleri en iyi bilendir. Biz bilmiyoruz. Biz sadece nimetlerden yararlanırken şükür ya da nankörlük eden kişileriz. Şükür ederek şakir oluruz ama Allah korusun anlayamadığımız zaman nankör oluruz. Allah da nankörleri, asi kulları sevmez. İnsanlar da sevmiyor aslında. Yani birisine iyilik yapıyorsunuz, ondan kötülük görüyorsunuz. Sevmiyorsunuz. Evet. Şimdi değerli müminler, <clears throat> Rabbimin Fussilet suresi ayet 34 olarak aklımda kaldı. Cenab-ı Allah orada kötülük ile iyilik bir olmaz diyor. Kötülük ile iyilik bir olmaz. Sen kötülüğü iyilik ile baştan sav ki o zaman görürsün aranızdaki düşmanlık olan kişi dost olur diyor Allah-u Teala. Yani iyilik yapana iyilik yapmak herkesin işidir. Hele kötülük yapanı affedebilmek <coughs> aslında en büyük intikamdır. Birisi size kötülük yaptı, sizden bir şey bekliyor, bir şey yapmanızı bekliyor. Siz ona bir şey yapmıyorsunuz. O belki yine yapabilir size kötülük. Evet. Sizin onun yüzüne bakarak seni Allah için affediyorum dediğin zaman var ya, buz olsa erimesi lazım. Allah için affetmek. Yoksa bir çıkar için değil, Allah için affetmek. Bu insanlığın da kalitesini ortaya çıkartıyor. Mesela güneş karşısında her şey dayanamaz. Çok sıcak olan bir ortamda yumurtayı bile kır. Yani ateşe gerek yok. Güneş onu dahi kavuruyor. Bir de ne var? Güneş karşısında bazı cisimler vardır. Ateş hükmüne dönüşüyor mesela. Camı tutun. Güneş camdan, camın buradaki nesneyi de yakıyor.
Aksediyor bakın. Şimdi bazı iyilikler vardır böyle. Bir insan iyilik yaparsınız, artık onun insanına kalmıştır. Kimileri unutmaz, yıllar geçer unutmaz. Kimileri şimdi yap, yine unutur. İşte nankörlük. Allah kuldan ve kullarından onu istemiyor. Hatırla diyor Allahu Teala. Rabbinin size vermiş olduğu nimetleri hatırla. Yani hatırladan maksat unutma demektir. Mesela biz hani bu zikir kelimesini çok kullanırız ya, zikir. Yani bugün mesela zikir kelimesini bana birisi sorsa, ya bana öyle bir şey anlat ki aklına kalsın dese, derim ki kardeşim, zikir daima hatırlamak demektir. Mesela Allah'ı zikir, daima hatırlamak, her halde hatırlamak. Ondan ayrı kalmadığını bilmek demek. Birisini zikretmek, onu unutmadığını dile getirmektir. Birisinin sana yaptığı bir iyiliği söylemek. Bakın aslında teşekkürün başka bir şeklidir bu. İyilik yapan söylerse iyilik boşa gider. Yani ben sana şöyle şöyle iyilik yapmıştım. Unuttun mu? Nankör herif. Bitti. İyilik boşa gitti. Gitti. Söylemeyeceksin. Sen onu Allah için yaptıysan tamam bitti. Fakat senin iyilik yaptığın kişi bunu dile getirirse, senin arkandan ya işte İsmail abi sağ olsun çok zor bir durumdaydım, bana böyle böyle bir şey yaptı. Bu da teşekkürün başka bir şeklidir. İşte biz Allah'ın vermiş olduğu nimetleri ne diyoruz? Ya Rabbi verdiğin nimetler o kadar çok ki saya saya bitiremeyiz. Ya Rabbi nimetler karşısında sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Bak bunlar hepsi aslında dille teşekkürün şekillerinden bunlar. Bir de ne vardır işte? Kötülüğü iyilik ile def edebilmek. Yani sana kötülük yapana senin iyilik yapabilmen. Aman ya Rabbi. Peygamber bu konuda bizim en zirve örneğimizdir. Kendisine büyük kötülük yapanlar dahi affeden bir peygamber ümmetiyiz. Ama nasıl bir ümmet? Yaptığımız iyilikleri unutmayıp başkalarının yaptığı kötülükleri unutmayan bir millet ve ümmet. Böyle olmaması gerekiyor. Allah rızası için yaptığımız tamam kardeşim. Mükafatını eğer ahirette bekliyorsak unutalım. Ama yok, dünyada bir çıkar bekliyorsak o ayrı bir şey. Şimdi Güney Afrika'nın eski başkanlarından Nelson Mandela var. Bilirsiniz. 1994-99 yılları arasında 5 sene başkanlık yapmış müthiş bir insan. Hayran kaldım. Gerçi çok takdir ettim. Yani kişilik olarak çok takdir ettiğim bir insan.
Tanıyorsunuz değil mi onu?
Evet.
Evet. 1918 doğumludur aslında. 2013'te falan öldü değil mi? Öyle oldu. Neyse. Şimdi onun bir hatırası var. Çok hoşuma giden bir şey. Şimdi Nelson Mandela başkan seçildikten sonraki bir dönem yanında korumaları da var. Bir lokantaya gidiyorlar yemek yemeye. Yemek yedikleri masanın yanındaki başka masa var. Orada tek kişi yemek yiyor. Diyor ki korumalarına, onda diyor masama çağırın diyor. Davet edin. Şimdi adam korka korka geliyor, oturuyor, titriyor tekrar. Neyse onu da yemek yediriyorlar. Adam başını dahi kaldırmıyor. Böyle utana utana elle titriye titriye yemeğini falan yiyor. İşte izin istiyor, gidebilir miyim diye. Tabii diyor, gidebilirsin diyor. Hesap ödeme diyor, hesap da benim diyor. Şimdi gidiyor. Diyorlar ki efendim bu hastaydı galiba. Yok, hasta falan değil o. Ama diyor yani o kadar başı öne eğikti ki, elle titriyordu ki dizlerim titrediğini dahi gördük diyor. O onun hastalığından değil diyor. Efendim siz onu tanıyor musunuz diyor. Tanıyorum diyor. Ben diyor hapishanedeyken diyor o benim başımdaki gardiyan da diyor. Bana öyle eziyetler etti ki o diyor. Öyle eziyetler etti ki. Öyle işkenceler yaptı ki bana o diyor. Bak. O işkence esnasında diyor, susuzluktan diyor, dudaklarım çatlardı, su isterdim. Çok özür dilerim, affedersiniz. Benim üzerime işerdi o diyor o. Öyle bir adamdı o diyor. Ama diyor siz ona diyor çok iyi muamelede bulundunuz diyor. Masanıza davet ettiniz diyor. Gerçek intikam budur diyor. Aslında diyor o benim hemen onu yakalatıp zindana atmamı bekliyordu aslında ama diyor yok yapmam diyor. Ben yapmam. O ondan diyor korktu diyor aslında. Ben de bir zevkle diyor onu seyrettim diyor. Ve tarihe geçen şu sözü söylemiştir bakın. Diyor ki özgürlük için gökyüzüne sahip olmanıza gerek yok. Kişiliğinize satmayın diyor. Evet. Yani her şeye sahip olmaya gerek yok. Allah seni özel yaratmış kardeşim. Sen özelsin. Kendini, kişiliğini, ruhunu kimseye kiralık verme. Kimseye satma. Sen Allah'ın özel kulusun. Evet. Ve kötülük kıyamet gününe kadar hep devam edecek. Sen hangi saftasın?
Kötüler ve iyiler hep olacak. Sen hangi saftasın? Önemli olan bu. Karanlık olabilir. Karanlığa küfretmene gerek yok. Varsa ışık yak. O kadar. Herkes yakacak olduğu bir ışığı vardır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi iyilerden eylesin. Rabbim şu dünyadan göçmeden evvel şöyle canı gönülden, içtenlikle böyle bize kötülük etmiş olan bir insanın kötülüğünü Allah için affedenlerden olmayı Rabbim nasip etsin.
Amin.
O kötülük yapan insanın yüzüne tebessümle baka baka ona iyilik yapabilmeyi Rabbim nasip etsin inşallah. Lillahi Teala.